Bir aşk daha. Bir aşk daha bitti ve bitti sözcüklerin asli görevi. Bir kağıt daha yandı zamanın ruhunda. Büyüleri yenileyemeyen bir teknoloji yetişiyor kalplerde. Tozlu hayatımda ellerinin izi. Aşk insana sunulan şiir. Zamanın geçemediği tünelde ışık, güneşle beslenir bir şehir, sevişir hayallerin çocuk saati. Bir aşk daha bitti. Kırıldı Ağustos'un hecesi. Kalbimde uçuşsun dursun hüznün havai fişekleri. Her terk edenin kalır dize simi ve 40 ayağın 40 cümlesi. Ey ortodonist tanrı, düzelt şu aşkın eğriliğini. Bir deniz usulca kanar nehrinden, asileşir kendine bir üzüm tanesi. Nisa Leyla.